Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün size nasıl basit logo yapacağınızı göstereceğim. Ama profesyonel <laughs> yapmak istiyorsanız izlemeyin. Çünkü fazla öyle profesyonel falan değilim. İki programa ihtiyacımız var. Bir tanesi Photoscape, öyle bir şey işte. Diğeri Photoshop C S altı ya da diğerleri de olabilir. Ee, Şimdi giriyoruz Photoscape'e. Burada iki türünü göstereceğim. Onu da söyleyeyim en baştan. İlk olarak size verdiğim linkten tasarım arka plan diyoruz. Ve buradan istediğim, istediğimiz bir e, resmi seçiyoruz. Ben bunu seçeceğim. E, ondan sonra nesne, şu şurada fotoğraf gibi bir şey var. Oraya tıklayıp fotoya tıklıyoruz. Ve size verdiğim tasarım maskot klasörüne giriyoruz. İstediğiniz bir maskotu seçiyorsunuz ya da resim işte. E, iki kere tıklıyorsunuz. Burada böyle bir şey geliyor. Direkt tamam diyorsunuz. Buradan büyütüp küçültebilir. Buradan da çevirebilirsiniz. Ben şimdilik bunu yapacağım örnek için. Evet, ortalıyoruz. Ondan sonra bu, bu programla işimiz bitti. Boğazım kurudu ya. Ee, sağ altta kaydet var. Ee, farklı kaydet, masaüstü, herhangi bir şeye kaydediyoruz. Bu arada bu benim sesim değil ya. Osuruyor zannetmeyin. Bu şeyin sesi. Ondan sonra bir karışıklık olmasın yani. Ee, Photoshop'a giriyoruz. O zaman Photoshop'la şeyin de indirme linkini veririm. Bir zarar gelmez sonuçta. Photoshop'la Photoscape, Scape öyle bir şey. Tamam, açıldı. Şimdi file'a geliyoruz. File her neyse. Open diyoruz. Resmimizi, resmimizi seçip as, aç diyoruz. Böyle bir şey geliyor. Biz şuradaki T kısmına tıklıyoruz. Bir dakika, bazen olmuyor bende. Şuna tıklayıp T'ye tıklıyorum. Öyle oluyor. Ne yazalım buraya? İstediğiniz bir şey yazın. Ben Ahmet Faruk yazacağım şimdilik. Ee, buna ilk olarak C T R L A yapıp seçiyorsunuz ve şu üst kısımdan büyütebiliyorsunuz. yüz yapacağım ben. Ondan sonra buraya tıklayıp bunu istediğiniz gibi sürükleyebiliyorsunuz.
Tam ortalayalım. Ortalayalım. Ondan sonra tekrar T'ye tıklayıp buraya geliyorsunuz. C T R L A. Ee, sağ kısımda şöyle bir şey var. Bir dakika, bu değil. Yanlış göstermeyelim şu. Swatches diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz ve istediğiniz rengi seçiyorsunuz. Ben beyaz istiyorum. Ee, buna tıklıyoruz ve bitiyor. Ee, son olarak da hemen T'ye tıklayın. Buradan C T R L A. Buradan da şeyi seçebilirsiniz. Hmm. İstediğiniz, istediğiniz bir yazı türünü şöyle göstereyim hemen. Ben de bir şey bir şey arıyorum, bir dakika. İndirmiştim bir ara ama yok galiba. Neyse, buralarda da yok zaten. Evet, bu kadar. Ondan sonra file, her neyse işte file, save, ee, yine bir isim koyuyorsunuz. Bu masa üstünü seçiyorsunuz ya da başka bir yeri ama bir şey var. Format kısmından P S D, P D D değil. Yoksa şey olarak çalışmaz. Normal resim olarak işlev görmez. Burada J P G'ye tıklayıp öyle kaydediyoruz. Gelen şeye OK diyoruz ve programı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şeyle yaptığımız, Photoscape ile yaptığımız, bu da diğeriyle şeyle yaptığımız. İşte her neyse, neydi onun adı? Photoshop'la yaptığımız. Bir de bir tür daha var. Ee, şunlarla şey yapabiliyorsunuz. Bir dakika, şunu kapatalım. Tasarımdaydı herhalde. P S D dosyası indirebiliyorsunuz. İnternete yazın logo P S D diye falan. Ben E D S Design'in indirdim ve kendime hazırladım bir tane. Onu göstereceğim. Şimdi yine Photoshop'u açıyorsunuz. Bunu da kapatalım. Buradan File, bir dakika. Şuradan Open değil, Open As. Open resimler açıyor. Open As P S D dosyalarını açıyor. Ama benim bildiğim şey bu. Tam bilmiyorum. Benim verdiğim E D S Design'i açıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir şey geliyor. Ben bunu değiştirdim tabi. Ee, o yüzden bir dakika diğerini açalım. Tamam, bu da aynıymış. Her neyse, size böyle gelmiyor. Buralarda yazılarla falan geliyor. Siz şuna tıklayacaksınız. History, Layers. Sizde en üstte bu böyle bir şey gözükecek. Ve bu kilitli olacak. Nereden? Şuradan. Şuralarda bir yerlerden. Evet, buradan kilitli olacak. Şu reklam kilitli olacak. Ve siz bunu istesin, isteseniz de kaldıramayacaksınız. Böyle böyle yapsanız kalkacak. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bunu böyle de açabilirsiniz. Kapatıp açabilirsiniz. Onun dışında işte buradan şey yapabilirsiniz. Social'a geldiğimizde Twitter, onu gösterelim. Burada bir şey yok. O şey e, altta vardı ya hani kilitli olan. Bu. Bunun Twitter'ı. O yüzden bir, biz onu göstermediğimiz için bunu da kapatabiliriz. Bu S H P diye bir şey var. Gördüğünüz gibi Leo'nun yazısı böyle bir görüntü değişikliği oluyor. Mavi. Shadow dediğimiz zaman hiçbir şey olmuyor. Ha, oluyor bakın. Şuraya bakın, gölgeli değil mi? Şunu kapadığımız zaman gölge gidiyor. Ama gölgeli, gölgeli olursa bence daha gerçekçi olur. Şöyle bir yazı ekledim Flashpoint diye. Onu da kapatıp gösterebilirsiniz. Steam hesabım bu arada. Ekleyebilirsiniz. Mail şu işaret. Gördüğünüz gibi bende açık dursun. O mail şey anlamına da geliyor. Steam mesaj anlamına da gelir. Ve bu arrow'da üstteki bunun aynısını görüyor. Aynı işlevi görüyorlar. Bu da aynı. Burada Ahmet Faruk yazıyor. Bunu da şöyle şu taraftan silip şey yapabilirsiniz. S H P dediğimiz zaman bu da aynısı. Shadow, gölge. Ve bu dosya bitti. Ee, diğerine Badge diye bir dosya var, ona geçelim. Leo'nun yazısı bu.
Gördüğünüz gibi kapatıp açılıyor. Birinci yıldız, ikinci yıldız ve üçüncü yıldız. Ondan sonra logo wallpaper size böyle gelecek. Ama ben logo falan hazırlamadığım için bunu kapadım. Logo wallpaper, banner, web site, tişört, avatar. Ben tasarlamadığım için bunu kapatıyorum. Ya da kapamak yerine yine buna sağ tıklayıp delete layer, layer her neyse işte onu diyebilirsiniz. S H P dediğimiz zaman yine aynısı yandakilerin. Bu da bu kadar. Onun dışında önemli bir şey. Bir de background'ı gösterelim. Gördüğünüz gibi bir siyahlık hissi katıyor buna. Şuralardan siyahlık geliyor. Burası parlak. Onun dışında shadow. Bu da aynı. Gölge zaten bu, anladık onu diğerlerinden. Curves. Bu da yuvarlak şeyi. Gördüğünüz gibi. Bir de tamam, bu gitsin mi? Emre abi. Tamam. Gör, buradan da görebilirsiniz ne olduğunu yani. Ee, background bu noktalı bir hal katıyor. Böyle bayağı değişik oluyor. Neyse. Buradan aşağıda gitmiyor. Background dediğimiz zaman bunlar çıkıyor. Ve bu kadar. Başka göstermek istediğim bir şey yok. Ee, nasıl kaydedeceksiniz? Yine aynı save. Bu sefer e, P S D olarak kaydedeceksiniz. Save as. E, resim olarak kaydedeceksiniz. Save diyorsunuz. Ya da fark etmez yani, böyle oluyormuş. E, P S D olarak kaydedersek nasıl atacağımızı da gördük. Save, pardon save değil. Open değil, open as. Bu kadar. Zaten bir değişiklik yapmadık. Kaydet diyor hala. Evet, bu videodan da bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.